Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Alemlerin Rabbi Allah, salat ve selam sevgili Peygamberimize, âli, ashabına ve bütün inananların üzerine olsun. Kardeşlerim, telif ettiği El-Burhan Can adlı eserinin 5. hadisinden itibaren tercüme etmeye ve tahlil etmeye devam ediyoruz. Rabbimiz dersimizi hayırlara vesile kılsın. An Ubade radıyallahu anh anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme men şehide en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ubade bin Samit radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah'tan başka ilah olmadığına, onun şeriki olmadığına şehadet ederse ve en Abdullah ve Resulü ve Hz. İsa aleyhisselamın Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna ve kelimetuh ve kelimesi olduğuna, elkâhe ila Meryem ve ruhun minh ve Hazreti Meryem'e kendisinden gönderdiği bir ruh olduğuna, vel cennetu hakkun ve nâru hakkun, cennetin hak, cehennemin hak olduğuna, edhalehullahul cennete ala mâ kâne minel amel, kimsenin yaptığı amele göre her bir kimsenin yaptığı salih amele ve işlediği şahitlik ederse Allahu Teala cennetine koyar. Ve başka hadis rivayetlerinde farklı varyantlarda da şöyle bir ilave var. وَزَادَ أَحَدُ رِجَالِ senet, senedin ricalinden bir tanesi, yani senetteki ravilerden bir tanesinin şöyle bir ilavesi var. Min ebvabil cennet, 8 cennetin eyyuha şa'e, dilediği kapısından girer şeklinde ravilerden bir tanesinin de ilavesi var.
Buhari Ehadisul Enbiya 47 3435. hadis. Müslim İman 46 28. hadis. Kardeşlerim, Ubade bin Samit'in rivayet ettiği hem Buhari ve Müslim'in ortaklaşa rivayet ettikleri ve muttefakun aleyh olarak zikredeceğimiz bu hadiste hem Allahu Teala'nın birliği yani tevhid, hem Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğu, bununla birlikte yine Hazreti İsa'nın ihsan ettiği Allah'ın kelimesi olduğunu ifade ediyor ve kim bunlara şahitlik ederse cennetin istediği kapısından girebileceğini, cennetin hak olduğunu, cehennemin hak olduğunu ve kişinin ameline göre cennetlik ya da cehennemlik olabileceğini Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam beyan buyuruyor. Altıncı hadis-i Museyyeb bin Hazn ki bu Ebu radıyallahu anh'ın damadı, radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. Kale lemme hadarat Ebu Talib el vefatu ca'ehu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fevecede indehu Eba Cehl bin Hişam ve Abdullah bin Ebi Umeyye bin el-Mughira. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme li Ebi Talib. Ben diyor Said bin el-Museyyeb bin Hazn, Hazn'ın oğlu Müseyyeb ki Said, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın amcası Ebu Talib'in vefat ettiği anda o sıralarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiğini ve orada Ebu Cehl bin Hişam'ın, Abdullah bin Ümeyye bin Mugire'nin olduğunu fark ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talib'e Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme li Ebi Talib ya ammi kul la ilahe illallah kelimeten eşhedü leke biha indallahi. Ey amcam, sen Allah'tan başka olmadığına şehadet et şeklinde Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ona telkinde bulunuyor diyebiliriz. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam amcası Ebu Talib'in son anlarında böyle bir teklifte bulunuyor.
Fekale Ebu Cehil ve Abdullah bin milletini, yani buradaki milletten kasıt dinini terk mi ediyorsun? Felem yezel Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ya'riduha aleyhi. Yine Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Ebu Talib'in onlara söylediği son söz olarak rivayet edilen ale milleti Abdülmuttalib. Ravinin de zikrettiği gibi orada Ebu Cehil ve Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın telkini karşısında sen milletinin Abdülmuttalib'in dininden mi döneceksin şeklinde bir ikaza maruz kaldıklarını ifade ediyor. Ve eba en yekule la ilahe illallah ve bundan dolayı diyor la ilahe illallah demekten yüz çevirdi. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme emma vallahi la estağfiranne leke ma lem enha anke linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Ve Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın ısrarı karşısında Allahu Teala Tevbe suresi 113. ayetini nazil ediyor. Sen istediğini hidayete erdiremezsin. Velakinnallah istediklerini hidayete erdiremezsin şeklinde Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama ikazda bulunuyor. Ve ayeti kerimenin mealini de koşanlar için af dilemek peygambere ve müminlere yaraşmaz ayetini indiriyor. Biraz önce ifade ettiğim gibi Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın tebliğinde zorlama olmayacağını, hidayetin Hazreti Peygamber'in apaçık bir uyarıcı olduğunu bu indirdiği Tevbe suresinin 113. ayetinde razı olsun ki Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama 10 yıl Enes bin Malik hizmet etmişti. İşte o sıralarda Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın hizmeti anında sorduğun bir tanesini Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği hadislerde görüyoruz. An Enes'in radıyallahu anh kâle su'ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem anil kebâ kâle işrâku billah ve hukukul valideyni ve kutilen nefs ve şehadet zur. Önce günahı yine Buhari ve Müslim'in ittifakla rivayet ettikleri hadislerde etmiştik. 7. hadiste de yine Buhari ve Müslim'in rivayetlerinde Buhari'nin Şehadat 10, 2653. hadis, Müslim'in İman 144, 88. hadisi olarak karşımıza çıkıyor.
Allah'a şirk koşmak, anne tekullehuma uf, yani onlara üf bile yasaklanmış değil ki onların hukukunu çiğnemek, anne babaya karşı gelmek, eziyet etmek yasaklanmıştır. Cana kıymak ve yalancı şahitlik şeklinde, cana kıymak ve yalancı şahitlik şeklinde dört büyük günah Enes bin Malik'in rivayetinde sayılıyor. An Ebi Eyyub el-Ensari dediğimiz Halid bin Zeyd olarak da zikredeceğimiz Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ı konuk etmek isteyen sahabe-i kiramın bu misafirperverliğine karşı Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz devesini serbest bırakmış, o nereye ıharsa onun evine konuk olacağını ifade etmişti. Sevgili Peygamberimizin devesini bırakmasının akabinde deve bir müddet sonra bir yere ıhıp oradan kalkmış, Eyyub el Ensari'nin evine ıhmıştı. Eyyub el Ensari'nin evine ıhmıştı. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam daha önce sahabe-i kirama bu devenin hareketlerinin, yani ıhtığı yer verdiği söz üzerine Halid bin Zeyd'in yani Eyyub el Ensari'nin evine konuk olmuştu. İstanbul'un fethi için sefer yapan ashab-ı kiramın içinde Eyyub el Ensari de vardı. Malum haliniz olduğu gibi Eyyub el Ensari o seferde İstanbul'da şehit düştü. Ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın misafir olduğu evin bir nevi misafirperver olduğunun göstergesi, bizim de misafirperverliğimizin bir göstergesi diyebileceğimiz şu anda İstanbul topraklarında Eyüp Sultan'da metfun Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri, Akşemseddin Hazretleri Eyyub el Ensari'nin kabrini keşfediyor. Şu anda bulunduğu yere defnediliyor. Allah onlardan razı olsun. Onun zikrettiği bir hadis, raculen kâle, bir adam geldi Allah Resulüne, ya Resulallah ahbirni bi ameli yedhulinil cennet. Yani beni cennete koyacak bir amel haber ver ey Allah'ın Resulü. Fekâlel kavmu mâ lehu fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulü. Fekâlel kavmu mâ lehu fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kendisine böyle bir sual tevcihler Aleyhisselatu Vesselam kendisine böyle bir sual tevcih eden, yani bana öyle bir haber ver ki ben onu yaptığımda cennetlik olayım dediği ve o ameli talep ettiği Hazreti Peygamber Aleyhisselam nesi olacak bir ihtiyacı var dedikten sonra o topluluğun talepte bulunduğu nesi var şeklinde Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyuruyor. Fekâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Ta'budullah la tuşriku bihi şey'en. Allah'a ibadet edersin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmazsın. Ve tukimus salah, namazı kılarsın. Ve tu'tu zekâ, zekatı verirsin. Ve tasilur rahim ihmal etmezsin. Akraba ile bağı gözetirsin. Zeraha, yani onları ziyaret edersin. Kâle keennehu kâne ala rahiletihi. Ravi, soru soran kişi sanki devenin üzerinde öyle bir temsil ifade ediyor. Sanki o devenin üzerinde deveyi bırak dedi şeklinde de ifade ediyor. Keennehu kâne ala rahiletihi şeklinde bir ifade. Kâne ala rahiletihi şeklinde bir ifade kullanıyor. Dokuzuncu hadisimiz yine tevhid bölümünde yer alıyor. Buhari ve Müslim'in ortak rivayet ettikleri Mesud Kabe'de Kur'an okumak istiyor. Hazreti Peygamber engel olmak istediyse de işkenceyle, ağır bir darpla karşılaşıyor Abdullah bin Mesud. Burada onların çektiği ızdırapları, çileleri, zikri onlara vefasızlık olacak. Onun rivayet ettiği bir hadiste Kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men mâte yüşrik billahi şey'en dehalen nâr. Yani kim şirk üzere vefat ederse nar. Yani kim şirk üzere vefat ederse cehenneme girer. Fekultu ene men mâte la yüşrik billahi şey'en dehalel cennet. Kim Allah'a şirk koşmaz, öyle vefat ederse o da cennete girer buyurdu Allah Resulü. Nisa suresinin iki defa zikrettiği ayete baktığımızdan Allahu Teala'nın iki defa zikrettiği ayete baktığımızda Allahu Teala şirki asla affetmeyeceğini, şirkin dışındakileri affedeceğini, ma dune zalike limen yeşâ affeder. Dilediği günahları affeder şeklinde. Kardeşlerim, yine Abdullah bin Mesud'un hem Buhari'nin hem de Müslim'in ortak rivayet ettikleri hadiste Allahu an kâle sâeltu nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme eyyü zenbi a'zam indallahi, Allah'ın Resulü, Allah katında en büyük günah nedir? A'zam indallahi, Allah'ın Resulü, Allah katında en büyük günah nedir? En tec'ale lillahi fekultu inne zâlike le'azîm kultu sümme eyyu. Evet, ben dedim ki gerçekten bu büyük günahtır. Peki ondan başka günah var mı? Büyük günah. Kâle, Allah Resulü şöyle buyurdu. Ve en taktule ve yemek yiyen çocuğunu öldürmendir. Yani burada Allah Resulü çok kısa, biz buna cevamül kelim diyoruz. Allah Resulü'nün kısa ifadelerle büyük anlam ifade eden sözler sarf etmesi. Yani yanında bulunan çocuğu yemek yediğinden dolayı öldürmek midir? Yoksa Allah Resulü'nün burada ifade ettiği gibi açlık korkusundan dolayı kendisiyle beraber yemek yiyen çocuğu öldürmek midir? Tabii ki ikinci kısım geçerlidir. Yüce Allah narzukuhum ve iyyakum şeklinde iki yerde zikrediyor. Sizi ve onları biz besleriz. Onları ve sizi biz besleriz. Yani rızkı biz veririz şeklinde onların öldürülmemesi gerektiğini ifade ediyor. Fekultu thumme eyyu, sonra hangisi daha büyük günahtır? Yani büyük günahlardan başka var mıdır ey Allah'ın Resulü? Kâle halilete carike, yani komşunun hanımıyla zina etmek. 177 ve Müslim İman 141 86. hadisinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin büyük günahları Abdullah bin Mesud'un soru sorması üzerine açıklıyor. Birinci olarak seni yaratan Rabbine şirk koşmandır. İkinci olarak Açlık korkusundan dolayı çocuğunu öldürmen ve üçüncü olarak da komşunun hanımıyla zina etme şeklinde üç büyük günahı sayıyor. Kapsamlı ve uzun. Bu da Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh kâle kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme berizen yevme linnâs feetâhu raculun fekâle mel iman. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam zaman zaman ashab-ı kiramın arasında göründüğünde yine öyle bir günde bir adam geldi, ona dedi ki fakale mel iman, iman nedir? Kale, yani kale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme el imanu en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve libikaihi ve bi likaihi ve rusuli şartlarının sayıldığını, yani iman Allah'ın birliğine ve varlığına iman olduğunu ve meleklerine iman olduğunu, kitaplarına iman olduğunu, dirilmeye iman olduğunu Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine soru sorana bu şekilde cevap veriyor. Kale mel İslam, peki İslam nedir? Kale, burada kale Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Allah Resulü şöyle cevapladı. El İslamu en ta'budallaha ve la tuşrike bihi şey'e. Yani Allah'tan başka hiçbir şeye ortak koşmadan Allah'a ibadet etmendir. Ve tukimus salah, namazı kılman, ve tu'tu zeka, zekatı vermen, el mefruda, yani bunu nasıl ifade ediyoruz? Fıkıh kitapları şöyle ifade ediyor. Havaici asliye dışında bir kameri yıl içinde, yani 354 gün bir kameri yıl, nisap miktarı mala ulaşan havaici asliye dışında tabii. O da yaklaşık 80 gram altına tekabül ediyor. Tabii bu rayiçler dönemlere göre değişir. Havaici asliye dışında bu tür bir altına mefruda dediğimiz, yani farz olan zekata tabidir. Oruç tutmandır. Kale mel ihsan, peki ihsan nedir? En ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan o seni görüyor ya.
Kopar diye bir soru daha tevdi ediyor Hazreti Peygamber'e. Mel mesul anha bi aleme mines-sail. Yani bu soruyu soran bundan mesul değil. Yani böyle bir soruyu sormak onun sorumluluğunda değil. Yani soru sorulan, soru sorandan daha bir bilgiye sahip değil. Daha çok bir bilgiye sahip değil. Bilgisine sahip değilim ama el-eme rabbe. Köle kadın efendisini doğurduğunda ve izâ tâvele ruatul ibil el buhmu fil bünyan. Yani çobanların büyük binalar yaptığında, yani kat kat uzun binalar anlamına geliyor. Tetavele şeklinde ifade ediliyor. Fil hamsulu bitiriyor. Yani bu beş esas, şimdi sayacağı beş esas sadece bilgisinin Allah'a ait olduğu, yukarıda bir tanesi zaten sayıldı, kıyametin ne zaman kopacağı. Şimdi ayeti kerimede diğer esaslardan bir kısmı sayılıyor. Sümme tele ennebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem buraya kısa almış. İnnallâhe indehu ilmus sa'a. Aslında diğer esaslar da ayeti kerimede var. Burada öz olarak almış. Kıyametin bilgisi Allah'a aittir şeklinde. Örneğin kişinin yarın ne kazanacağı bilgisi yine Lokman suresinin sonunda var. Kişinin yarın ne kazanacağı bilgisi yine kişinin kendisinde değil. Bi eyyi ardin temut, yani nerede vefat edeceği yine kişinin bilgisinde değil. Yağmur ne zaman yağacağı, yani bugün hava tahminleri var. Allahu Teala'nın ilmindedir. Ve rahimlerdeki çocuğun erkek mi dişi mi olacağı yine Allahu Teala'nın bilgisindedir. Burada Muhammed Fuad Abdulbaki sadece din saatinin bilgisi Allah'a aittir şeklinde ifade etmiş. Diğer dördünü de zikretmiş olduk. Lokman suresi 34. ayet. Summa edbera fekale rudduhu felem yerav şey'en. Sonra kayboldu, hiçbir şey görünmez oldu. Fekale hâzâ Cibril yuallimun nâse dinehum. İşte bu Cibril'in yani insanlara dinini öğretmek için geldi. Kardeşlerim, birinci hadiste İnnemel a'malu bin niyat olarak başladığımız ve 5. hadise kadar birinci dersimizi yaptığımız dersin hemen akabinde, yani ikinci gün Allah'ın izni ve inayetiyle 5. hadisten 11. hadise kadar dilimiz döndüğünce 3. dersimizde 12'den itibaren gücümüz yettiğince ilmimiz vüsatinde Muhammed Fuat Abdülbaki'nin El Burhan fî mettefaka aleyhi şeyhan min kitabil lu'lu vel mercan derslerine devam edeceğiz. Rabbimiz tesirini halk eylesin. Sadece onun rızası ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam sizlere dilimiz döndüğünce ilmimiz vüsatinde yararlı olmaya gayret ediyoruz. Cenab-ı Hak mahcup etmesin, sizi bize, bizi size layık eylesin. Allah cümlemizden ve cümlenizden razı olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.